Gökdoğan kanalından merhabalar. Daha fazla güncel içerik için kanalımıza abone olup oynatma listelerimize göz atabilirsiniz. Libya'nın doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'in en büyük destekçisi Birleşik Arap Emirlikleri, darbeci generalin son günlerde Libya ordusu karşısında aldığı yenilgilerin ardından siyasi çözüm çağrıları yapmaya başladı. Birleşik Arap Emirlikleri Dışişlerinden Sorumlu Devlet Bakanı Enver Gargaş, Twitter hesabından yaptığı açıklamada Amerika Birleşik Devletleri'nin Libya'da sekiz Haziran'da ateşkesi öngören Kahire Bildirgesi'ni memnuniyetle karşılamasının, Arap ve uluslararası düzeyde Libya'da ivedilikle ateşkesin sağlanması, dış güçlerin ülkeden çıkarılması ve siyasi çözüme dönülmesini güçlendireceğini ifade etti. Açık şekilde askeri müdahalenin yaşandığı bu dönemde zamanın yüz yıl öncesine dönülmeyeceğini savunan Gargaş, siyasi çözüm için uluslararası bir siyasi irade olduğu inkar edilemez ifadesini kullandı. Gargaş, uluslararası toplumun başta devam eden savaş olmak üzere bazı endişelerinin olduğunu ileri sürdü. Libya ordusunun son dönemde Hafter'e bağlı milislere karşı peş peşe ve önemli başarılar elde etmesinin ardından Hafter ve müttefikleri altı Haziran'da Mısır'ın başkenti Kahire'de toplanmıştı. Yapılan görüşmelerin ardından Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi, Hafter ve siyasi müttefiki Akile Salih ortak bir basın toplantısı düzenleyerek sekiz Haziran itibariyle Libya genelinde ateşkes öngören Kahire Bildirgesi isimli bir duyuru yapmıştı. Rusya, Fransa, Birleşik Arap Emirlikleri, Ürdün, Suudi Arabistan ve Arap Birliği'nden Kahire Bildirgesi isimli girişime destek açıklamaları gelmişti. Kaynakça kısmımıza açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için içten yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.